Size verdiğim işleri tamamladıktan sonra bir dosya haline istiyorum, olur mu?
Hülya Hanım.
Buyurun.
Sıla'ya ulaşamadım, haberiniz var mı?
Sıla Hanım bugün şirkete gelmeyecek. Önemli bir işi olduğunu, oradan da eve geçeceğini söyledi.
Kimle peki? Nerede bu işi? Size bir şey söylemedi mi?
Maalesef bir bilgim yok.
Sen burada bekle, ben bir Edip Bey'e sorayım geleyim. Belki o biliyordur, tamam.
Narin Hanım, endişeli görünüyorsunuz. Oturup dinlenmez misiniz?
Yok yok böyle iyi. Hem Azat gelir şimdi.
Şey, merakım mazur görün ama Sıla Hanım iyi değil mi? Başına bir şey gelmedi.
Allah korusun. Ne gelecek ki başına?
Bunu söylemek bana düşmez belki ama Sıla Hanım bugün bir operasyon geçirecekti. Belki biliyorsunuzdur.
Ne operasyonu bu? Nereden çıktı?
Önemli bir şey değil. Siz endişelenmeyin diye söylememiştir belki.
Bebek için gitti. Değil. Doğruyu söyleyin Hülya Hanım.
Alo, Gizem Hanım.
Abay Bey? Ee, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama... Boran Bey, size ihtiyacı var sanırım.
Gizem Hanım, önce sakin olun. Siz neredesiniz? Boran yanınızda mı?
Boran Bey ve Sıla Hanım karşılaştılar.
Boran nerede şimdi?
Az önce yanından ayrıldı. Yani pek kendinde değil gibiydi. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. En iyisini sizi aramak olacağını düşündüm Abay Bey.
İyi yaptınız Gizem Hanım. Ee, siz neredesiniz şimdi? Ben gelip alayım sizi hemen.
Ben şu an Paşabahçe'deyim.
Tamam. Siz bulunduğunuz yerden kımıldamayın sakın. Ben geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor.
İkiniz birden neredesiniz ya? Aklımı yitirmezsem iyidir sizin aranızda.
Nasıl oluyor da bunca insanın gözü bacımın üstündeyken, sözde onu korurlarken kimsenin bacımın nerede olduğundan haberi olmuyor? Orhan Bey, sizin göreviniz bacımı korumak, attığı her adımdan haberdar olmak değildir. Kimin nerede olduğunu bilmeden canını nasıl koruyacaksınız? Bunun hesabını kim verecek?
Sıla Hanım nerede olduğunu bilmemizi istemezse benim elimden ne gelir Azat Bey? Hem Sıla Hanım özellikle yalnız gitmekte ısrar etti. Ama yine de yanında bir koruma ve şoförü var.
Her bacıma bir şey olsun ben size o zaman soracağım.
Pardon, biraz çabuk olur musunuz lütfen?
Tabii abi.
Efendim Edip Bey.
Emre Bey, rahatsız ediyorum. Ee, Sıla Hanım'la beraber misiniz acaba şu an?
Hayır. Bunu nereden çıkarttınız?
O halde hemen şirkete gelseniz çok iyi olur Emre Bey. Ee, ne biz ne de ailesi sabahtan beri kendisine ulaşamıyoruz.
Bence endişelenmenize gerek yok Edip Bey. Sıla Hanım bize haber vermeden Midyat'a dönmeye karar vermiş olabilir.
Emre Bey, burada herhangi birinden değil, Sıla Hanım'dan söz ediyoruz.
Biliyorum Edip Bey. Ama Sıla koskoca insan. Ne yapacağına biz karar veremeyiz. Başka bir söyleyeceğiniz yoksa kapatıyorum. İyi günler. Orhan Bey, siz Sıla Hanım'ın güvenliğinden sorumlu değil misiniz? Şimdi nerede nasıl olduğunu bilmiyor musunuz? Bu ne rezalet?
Emre Bey, Sıla Hanım yalnız kalmak için ısrar etmeseydi...
Eğer bu durum yüzünden Orhan Bey, Sıla Hanım'ın başına bir şey gelirse sizi ellerimle yok ederim.
Gizem Hanım?
Albay Bey, iyi ki geldiniz. Boran Bey'e ulaşabildiniz mi?
Hayır. Ya bugün tamamen ne oldu bana bir anlatır mısınız baştan lütfen?
Boran Bey biraz yürümek istedi. İşte işleri nasıl yoluna koyacağımızdan, ilerisi için neler yapabileceğimizden filan bahsediyorduk. Sonra Boran Bey olduğu yerde birden çakıldı. Ben önce ne olduğunu anlayamadım. Ama karşımızda duran bayanın Sıla Hanım olduğunu anlayınca...
Gizem Hanım, onun Sıla olduğuna emin misiniz?
Televizyonda Sıla Hanım'ın yaptığı açıklamaları izlemiştim. Hatta ne büyük aşk demiştim. Birbirlerine öylece baka kaldılar. Aşkla, öfkeyle. Ben bir türlü anlam veremiyorum. İnsan hem nasıl bu kadar aşk dolu olurken hem de bu kadar büyük bir öfke taşır yüreğinde.
Ona ben de hala bir anlam verebilmiş değilim Gizem Hanım.
Neyse, Sıla Hanım zaten hasta gibiydi. Hızla arabasına bindi ve uzaklaştı.
Ya burada beklememizin hiçbir anlamı yok.
Ne yapacağız?
Etrafa bakınalım biraz. Olmadı eve gideriz.
Tamam olur.
Tamam.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Neden en beklemediğim anda karşıma çıkıyorsun hep? Ve ben her seferinde elim kolum bağlıymış gibi çaresizce kalıyorum karşında. Neden? Bunu bana neden yapıyorsun Sıla?